Evet. Ve mel Kur'anu mahlukan Teala kelamur Rabbi an cinsil mekali.
Hmm.
Ve mel Kur'anu, Kur'an değildir mahlukan, mahluk değildir. Teala yüce oldu. Kelamur Rabbi, Rabbin kelamı yücedir. An cinsil mekali, makal cinsinde olmaktan, bizim kavillerimiz cinsinden, sözlerimiz, harflerimiz, seslerimiz cinsinden olmaktan münezzehtir.
Hmm.
Evet. Şimdi Şari Hazretleri bize anlatacak bunu. Ma hüna bi ma'na leyse.
Hmm.
Buradaki ma leyse manasınadır. Yani ve leysel Kur'an mahlukan demektir.
Ma velel müşebbehetini bilirse ha hocam.
Ma ve la el müşebbe bileyse.
Hmm.
Vel Kur'anu, Kur'an lafzı yutlaku, itlak edilir, söylenir ve yuradu bihi, onunla murad edilir. El kıraetu, kıraat murad edilir.
Hmm.
Yani Kur'an denir, yani okumak.
Hmm.
Ve yuradu bihi, yine onunla murad edilir. El mushafu, mushaf murad edilir. Yani Kur'an, Kur'an'ı ver bana. Yani mushafı ver. A'tinil Kur'an, yani a'tinil mushaf. Mushafı ver. Ve yuradu bihi el makru'u, makruh, okunan.
Hmm.
Değil mi? Kur'an'dır bu. Okunmuş olandır yani.
Hı?
Ve ve el muradu hüna. Peki burada kastedilen de ve o el muradu hüna. Burada kastedilendir. Yani okuna gelen şey bu Kur'an. Allah'tan bize vahyedilen Kur'an. Ve mel Kur'an'ı, şu okuya geldiğimiz Kur'an ama bizim okuduğumuz değil. Allah'ın zatı pak-ı sübhaniyesinde mevcut olan Kur'an. Şimdi Kur'an okunan. Okunan Kur'an ama bizim okuduğumuz, bizim tarafımızdan okunan Kur'an değil. Allah'ın zatında kaim olan Kur'an.
Hmm.
Fe innehu el kelamun nefsiyyu. Kur'an kelamı nefsi. Allah'ta kaim olan. El kaimu bizatihi sübhanehu. Allah'ın zatında kaim olan kelam nefsi manası. Dolayısıyla okunan manasınadır yani burada. Ve mel Kur'an'ı, şu okuna gelen Kur'an var ya, mahlukan, mahluk değildir. Yani şu okuna gelen Kur'an ama bizim okuduğumuz değil. Çünkü biz mahlukuz. Dolayısıyla bizim okuduğumuz da ne olacak?
Hmm.
Mahluk olacak. Şu okuna gelen, tilavet edilen Kur'an, Allah'ın kelamı nefsisi olan Kur'an. Allah'ın zatında kaim olan Kur'an gayri mahluktur.
Hmm.
Yoksa hafızın dimağında olan, yani Allah hafızın dimağı da nedir? Mahluktur yani.
Hmm.
Cebrail'in okuduğu Kur'an, Muhammed Aleyhisselam'ın okuduğu Kur'an hepsi mahluktur. Şimdi bunlar hepsi mahluktur. Ama Allah'ın zatında aynı Kelam mevcut. Ha işte o gayri mahluk olan, çünkü Allah da gayri mahluk. Zatında kaim olan Kur'an'da gayri mahluk. Ve kelamur Rabbi, kelamur Rabb beytte geçiyor. Failu teala. Teala fiilinin faili. Ey ne demek? Teazzame ve tekaddese. Teazzame ve tekaddese. Bak tenazu babı. Teazzame ve tekaddese kelamul hakkı.
Bak.
Tekaddese kelamul hakkı teazzame huve. Tamam. Ala mezhebil Basriyi. Ala mezhebil kübin teazzame kelamul hakkı ve tekaddese huve.
Evet.
Tamam. Cenab-ı Rabbil Alemin'in kelamı yücedir, paktır. Neyden? An en yekûne min cinsi, an en yekûne olmaktan min cinsi mekulil halqi, mahlukatının mekulattı cinsinden olmaktan. Mahlukatın mekulü, mahlukat tarafından söylenen olmaktan münezzehtir. Mahlukat tarafından söylenen şeyler nedir? Ve el hurufu vel asvat. Seslerdir, harflerdir. Elleti hiye mahlukatun, bunların hepsi mahluktur. Feyekûnü binaen oluyor mahlukan. Bunlar ki mahluktur. Dolayısıyla bunların mekulü de ne oluyor? Mahluk oluyor. Sesler mahluk. Harfler mahluk. Öyleyse insanların mekulatı da nedir hep? Mahluk. Ve fil kelami, kelamda Musannif Hazretleri'nin söylediği sözde ne vardır? İşaretün, işaret vardır ki ila ennehu, şuna işaret var ki yukalu söylenir. Şöyle söylenir. Kelamullahi gayru mahlukin. Yani doğrusu budur. El Kur'anu gayru mahlukin değil. Kelamullahi gayru mahluk. Allah'ın kelamı gayru mahluktur. Ve la yukalu söylenmez. El Kur'anu gayru mahluk. Kur'an gayru mahluktur denmez. Kelamullahi gayru mahluk. Buna işaret var. Çünkü bak ne yapıyor? Ve mel Kur'anu mahlukan diyor. Arkadan Teala kelamur Rabbi an cinsil mekali demekle. Demek ki el Kur'an'dan muradım ve ma kelamullahi Teala mahlukan. Allah'ın kelamı mahluktur. Liyella yesbika sebkat etmesin, gelmesin. El fehm liyella yesbika
Bilmem
لِأَلَّا يَسْبِقَ الْفَهْمُ لِأَلَّا يَسْبِقَ geçmesin el fehmu fehim sebkat etmesin. Neye sebkat etmesin fehim? Yani akıl intikal etmesin, geçmesin yani. Sebaka geçti. Yesbiku geçer.
Hmm.
Hem müteaddem lazım kullanımı var bunun da. Lella yusbak değil de lella yesbika sabık olmasın, geçici olmasın yani. El fehm akıl geçmesin. Akıl neye geçmesin? Ennel müellefe minel asvati vel hurufi kadimun. Seslerden ve harflerden müteşekkil olan da kadimdir. Buna akıl ne yapmasın? Sebkat etmesin. Akıl buna gitmesin diye şöyle denir. Kelamullahi gayru mahlukin denir. El Kur'anu gayru mahlukin denmez. Anladık. Yani kelamullahi gayru mahlukin diyoruz ki El Kur'anu gayru mahluk. El Kur'an deyince şimdi onu biz de telaffuz ediyoruz yani. Kur'an'ı biz de telaffuz ediyoruz. Adam düşünebilir ki elimizdeki mushaf da acaba gayri mahluk mudur? Zihin buna gitmesin diye seslerden ve harflerden meydana gelenin de kadim olduğuna efendim zihin sebkat etmesin, gitmesin diye kelamullahi gayri mahlukin denmesi gerekir. El Kur'anu gayri mahlukin denmemesi gerekir. Buna da ne yaptı? İşaret etmiş oldu yani. Tamam. O yukarıda feyekûnü mahlukan vardı ya. Bak orayı bir daha bir alalım da. Ey teazzame ve tekaddese kelamul hakkı. Hakkın kelamı yüce oldu. An en yekûne olmaktan min cinsi mekulil halki mahlukatın mekulü cinsinden. Yani mahlukat tarafından meydana getirilen kavillerden yücedir Allah'ın kavli, kelamı. Niye? Çünkü mahlukatın tarafından getirilen kelam ne? Ve el hurufu vel esvatu. Sesler ve harflerdir ki ellezî mahlukatun. Onlar da mahluktur. Bunlardan olmaktan yani ses ve harf makulesine olmaktan münezzehtir. E peki ses ve harf ile olursa ne olur? Feyekûnü olur o zaman. Feyekûnü izâ kâne kezâlik feyekûnü mahlukan. O zaman ne olur? Cenab-ı Allah'ın kelamı mahluk olur yani.
Mahluk olmuş olur.
Mahluk olur yani. Sen dersen ki harf var, ses var. Harf, ses bunlar mahluktur. Cenab-ı Allah'ın kelamı ne olur? Mahluk olur.
Ve fil kelami halbuki diyeceğiz. Senin var.
Ve fil kelami o ise kelamda vardır. İşaretün, işaret vardır. Dikkat et buna. İlâ ennehu şuna işaret var ki yukarı söylenir. Kelamullahi gayru mahlukin deneceğine işaret vardır. Böyle denilecek. Ve la yukalu denilmez el Kur'anu gayru mahlukin. Onu da nereden anlıyoruz? Teala kelamur Rabbi diyor. Teala kelamur Rabbi ne demek? Demek kelamullahi gayru mahlukin. Musannif de burada el Kur'an derken kelamullah'ı murad etmiş yani.
Hadis diye rivayet edilen o sözde de aynı şey var. El Kur'anu kelamullahi teala gayr mahluk. El Kur'anu kelamullahi teala gayr mahluk. Yani Allah'ın kelamı olan Kur'an gayr mahluktur. Ama bizim telaffuz ettiğimiz Kur'an, hafızın ezberlediği Kur'an, musafta yazılı olan Kur'an, bunlar mahluktur. Kema nukile, naklolunduğu gibi an bazı hanabileti. Bazı Hanbelilerden nakledilmiş ki şu elimizdeki musaf da gayri mahluktur diye. Bizim okuduğumuz Kur'an'da gayri mahluk. Bu ne? Bu yani itiraz için ortaya çıkmış bir şeydir. Onlar ki mahluktur diye Kur'an mahluktur diretince bunlar da hayır Kur'an mahluk olamaz. Kur'an gayri mahluktur. Efendim, dimağımızdaki de gayri mahluktur. Okuduğumuzda gayri mahluktur. Yani bir ne diyorlar ona? Etkiye tepki yani. Onlar ki öyle baskı yapınca bunlar da böyle tepki vermişler. Yoksa nasıl diyelim objektif olarak düşündüğün zaman yani sesten, harften müteşekkil olanın gayri mahluk olması mümkün değil. Çünkü ses, harf dediğin şey mahluk. Ses, harf mahluk ise ondan müteşekkil olan nedir? O da mahluktur yani. Ancak Allah'ın zatında kaim olan mana o gayri mahluktur. Vettefaka İttifak etmiştir. Kim? El Müslimune, Müslümanlar. Ne üzerine ittifak ettiler? Ala itlaqi lafzıl mütekellimi. Mütekellim lafzının istimal edileceğine, kullanılabileceğine kime? Alallahi, Allah. Mütekellim Allah'a itlak edilebilir mi? Allahu mütekellimun. Evet, denebilir. Lakinnehum ihtelafu fi manahu. Fakat manasında ihtilaf ettiler. Mütekellim. Neyle mütekellim şimdi? Mütekellim, sana mütekellim deniyor. Zeydün mütekellimun. Zeyd mütekellim neyle? Bis savti vel harfi. Cenab-ı Allah mütekellim. Peki nasıl mütekellimdir yani? Mütekellim bi harfin ve savtin yoksa mütekellim bi gayri harfin ve la savtin. Değil mi? Fezâbe ehlul hakki. Hak taraftarları ehl-i sünne vel cema'a kabul ettiler, gittiler ila enne kelâmehu ma'nen kaimun bizatihi. Allah'ın kelamı kendi zatında kaim bir manadır. Leyse bi harfin ve la savtin. Tamam. Ses de değildir, harf de değildir. Ve zehebel bâkûne, diğerleri ise gittiler, kabul ettiler ki ila ennehu teala, Allah-u Teala mütekellimun bil hurufi vel asvati.
Harflerle, seslerle konuşur Cenab-ı Allah. Harf, ses, konuşur. Şimdi biz Ehl-i Sünnet'in maturidileri olarak biz diyoruz ki Ehl-i Sünnet'in maturidi, Cenab-ı Allah'ın kelamını işitmek mümkün değildir. Cenab-ı Allah kelamına delalet edeni yaratır. Sen o yaratılanı ne yaparsın? Duyarsın. Tamam mı? Manayı, yani mana Cenab-ı Allah kaimdir. Sana duyurtur Cenab-ı Allah. Tamam mı? Duyurtur. Cenab-ı Allah'ın kelamını, yani sen kelamına delalet edeni duyuyorsun yani. Tamam mı? Ağaçtan sana ses gelir, taştan sana ses gelir. Yani o gaybten gelir. O sana senin anlayacağın şekilde sana ilka ediliyor yani. Yani Cenab-ı Allah kelamını senin anlayacağın şekilde harf ve sese büründürerek sana ilka ediyor. Dolayısıyla o Allah'ın kelamına delalet ediyor yani. Ama Eş'ariler de var tabii. Onlar diyor ki Cenab-ı Allah'ın kelamını insan duyabilir yani. Duyabilir. Bir sıkıntı yok onda. Duyabilir. Evet. Ve zâbel bâkûne diğerleri ehl-i sünnet dışında kalanlar ile enne mütekellim bil huruf vel asvat. Thumma ihtelefe. Ondan sonra ihtilaf etti havle. Bunlar da ihtilaf ettiler. Yani harf ile konuşur, ses ile konuşur diyenler de bunlar da ihtilaf etmişler. Fezâbel hanâbiletu minhum. Onların içerisinde Hanbeliler şöyle bir görüşe. Yani sesle harfle, yani ses harfle konuşuyor.
Varmışlar ha.
Yani ses harfle duyurur Cenab-ı Allah. Biz ses harfle duyurur demiyoruz. Eş'ariler de diyor bunu yani. Sesle harfle duyurur diyor. Musa Aleyhisselam Cenab-ı Allah'ın kelamını duydu diyor. Duydu.
Musa Kelimullah.
He. Biz diyoruz ki Musa Aleyhisselam Allah'ın kelamı delalet edeni duydu yani. Biz öyle diyoruz yani. Cenab-ı Allah'ın kelamı nasıl duyacak Musa Aleyhisselam, kendisi mahluktur. Ama işte onlar duyurur diyor da Cenab-ı Allah sesle harfle konuştu ona diyor. Ses harfle konuştu. O ses harf Cenab-ı Allah'ın zatında var mı o zaman yani? Maturidi'nin buradaki şey çok güzel yani. Onun anlayacağı şekilde ona kelamına delalet edeni yarattı yani. Yarattı. Nasıl Kur'an'ı bizim anlayacağımız şekilde bize verdi, ilka etti. Musa'ya da öyle ilka etti yani. Evet. Alâ mâ nukile anhum. Tabi biz kesin hüküm vermiyoruz ama onlardan nakledildiğine göre. Alâ mâ nukile anhum. Onlardan nakledildiği üzere Hanbelilerden bir görüş diyor ki ila enneha o harfler ve sesler de kadimetun kaimetun bizati teala. Allah'ın zatında kadim ve kaim olandır.
Hı. Evet.
Ha, bu da acayip yani. Ve zâbel muteziletu. Bunların için mutezile ise şöyle diyor. İlâ enne hadisetün. Onlar hadistir. Ses ve harfler hadistir ama kaimetun bi gayri zati. Zatının gayrisinde kaimdir.
Ve zâbel kerramiyetu, kerramiye mezhebi de diyor ila enneha, o sesler, harfler hadisetun, ona hadistir. Kaimetun bizatillah. Bu da en şenii. Allah'ın zatıyla. O zaman oldu hadislere mahal. Olmadı kardeşim. En kötüsü de budur yani.
Hı hı.
Şimdi Hanbeliler kıdemi bırakmıyorlar.
Sonradan.
Bu sefer sese ve harfe kıdem veriyorlar. Sese ve harfe kıdem Allah'ın zatıyla kaim. Mutezili yok, onlar diyor hadistir. Allah'ın zatında mı? Yok, Allah'ın zatında değildir. Onlar Allah'ın zatının dışındadır. Allah'ın zatında ses harfi olmaz. Tamam. Keramiye hadistir, Allah'ın zatındadır.
Hı.
Bak ehl-i sünnetin kahir ekseriyetinin söylediği en güzeldir. Ses ve harfle konuşmaz Cenab-ı Allah. Ses ve harfle sana duyurabilir. Niye? Ses ve harfe senin ihtiyacın olduğu için sana halk eder. Sesi, harfi sen ancak öyle anlayabilirsin yani. Evet. Ve delilu ehlil hak. Ehli hakkın delili bu konuda nedir? Ennel harfe ve savte mahlukani. Ses ve harf mahluktur. Ve kelamullahi gayr mahluk. O ise Allah'ın kelamı gayr mahluk. Tamam mı? Hal yaptım onu. Ve kelamullahi gayr mahluk. Allah'ın kelamı gayr mahluktur. Ses ve harf ise mahluktur. O zaman ikisinin hiçbir alakası yoktur.
Hı.
Ve kelamullahi, Allah'ın kelamı ise gayr mahlukin, gayr mahluktur. O zaman demek ki Cenab-ı Allah'ın kelamı leyse bi harfin ve la savtin. Harf ve ses ile değildir. Niye değil? Limtina'i kıyamil havadisi bizatihi teala. Hadislerin Allah'ın zatıyla beraber olması imkansız olduğundan dolayı. İz, sebep şu ki huve o, yani kıyamul havadisi bizatihi teala min emaratil hudusi, hudus emaresidir. Hudus. Hudus alametlerindendir. Sonradan olma alametidir. Naam. Evet. Şunu da söyleyelim yani. Meselenin şu boyutuna gelelim. Elimizde de bir Kur'an var yani. Buna ne diyeceğiz? Naam. Evet. El Kur'an makru'un bi elsinetina. Dillerimiz ile Kur'an tilavet ediliyor. Tilavet edilmiştir, okunmuştur. Mahfuzun fi sudurina, gönüllerimizde mahfuz ezberlenmiştir. Mektubun fi masahifina, musaflarımızda yazılmıştır.
Kema nekul. Tıpkı şöyle dediğimiz gibi Allahu mezkurun bi elsinetina. Allah dillerimizde zikredilendir. Allah hadis mi oldu yani? Yok. Ma'budun fi mesacidina. Mescitlerimize ibadet edilendir. Allah kadimdir. Kadim Allah'a biz mescitlerimize ibadet ediyoruz. Mescudun lehu fi maharibina. Mihraplarımızda ona secde edilmiştir. Gayru hallin fiha. Ama oraya hulul edici değildir. Gayru hallin fina ve la fiha. Fina ve la fiha. Ne bize hulul edicidir ne de o ibadet ettiğimiz yerlere hulul edicidir. Yani ne bize hulul etmiştir, içimize girmiştir Cenab-ı Allah. Değil mi? Ne bizim içimize girip de bizde kıyam eylemiştir. Hululiye mezhebi var ya, Allah bizim içimize giriyor diyor bizde. Yok, bize girmiyor yani, bizde alakası yok. Ne de mescitlerin içindedir yani. Değil mi? Bir adam Kabe'ye bile Allah buradadır diye secde etse kafir olur yani. Değil mi?
Hacı diyormuş ya, şimdi Allah burada mı oturuyor?
He. İçeride mi? Allah.
Biz geldik.
Anlaşıldı yani, bunu getiriyor ki diyor, bak diyor, bak bunlar var.
Evet. Oluyor.
Hiçbirinde Allah'ın kıdemine bir zarar geliyor mu? Gelmiyor. Kur'an'ı biz okuyoruz, okuyalım yani. Allah'ın kelamı nefsisine ne zararı var yani?
Hı.
O kadim olmasına bir mani değil. Anlaşıldı. Kâlel İzz ibn Cemaate, İz bin Cemaat demiş ki raveyna biz rivayet ettik ve ruvvina bize rivayet olundu biz senedi. Ruvvina, tamam mı? Ruvvina bize haber verildi yani. Bize bildirildi. Bize rivayet olundu. Ruvvina. Raveyna olursa biz rivayet ettik. Olmaz. O hoş değil. Ruvvina biz senet. Senet ile bize haber verildi. Anir Rebi'i, Rebi'den. O da kimden? An Ahmet'e, Ahmet'ten, o da Ahmed bin Hanbel'den bize haber verildi ki, haber verilen nedir?
Ahmet bin Hanbel'den.
Min enne raculen yani. Enne raculen se'lehu. Bir adam Ahmed bin Hanbel'e sordu. Usalli halfe men yeşrabul hamra. Şarap içenin arkasına namaz kılarım. Yani kılabilir miyim yani? Usalli yani. Usalli halfe men yeşrabul hamra. Şarap içen adamın arkasına, onun arkasında namaz kılarım. Kılarım mı yani?
Kılabilir miyim?
He, kılarım, kılabilir miyim? Fekale la.
Hayır dedi. Fekale, adam tekrar sordu bize. Usalli halfe men yekul innel Kur'ane mahlukun. Kur'an mahluktur diyen adamın arkasında namaz kılabilir miyim? Fekale subhanallah. Allah noksanlardan münezzeh, kemal sıfatla muttasıftır. Enhâke an müslimin ve tes'eluni an kafiri. Ben seni Müslümandan nehyediyorum, sen bana kafirden sual ediyorsun.
Hmm.
Şarap içen arkasından namaz kılabilir miyim? Ben sana hayır dedim. Baba adam Müslümandır.
Müslümandır.
Müslümanın arkasından seni nehyettim yani. Enha nehyediyorum keseni an müslimi. An müslüme fasık yani. Fasık.
Hı?
Li şurbil hamr. Hamr içtiğinden dolayı fasık olan Müslümandan ben seni nehyediyorum. Ve teselu. Ve soruyorsun ni bana? Sense kalkmış soruyorsun bana ki an kafirin gavurun arkasında namaz kılabilir miyim? Ben sana Müslüman, fasık, bunun arkasında kılamazsın. Sen bana Kur'an mahluktur diyen arkasında namaz kılabilir miyim?
Kılabilir miyiz?
Evet, Ahmet bin Hanbel böyle söylemiş.
Hmm.
Evet. Tabi biz buradaki kafiri nasıl anlıyoruz? Biz küfranı nimet manasını anlıyoruz. Yani. Küfran nimette bulunmuş olan kimse.
Men kâlel Kur'an.